Durdurun bu düğünü. Ben sana telefonda ne dedim? Düğünü durdur dedim. Neden durdurmadın?
Karnımdaki çocuk Rakeş'in değil.
Bu dediğine inanacağız, öyle mi yani? Bu düğünün olmasının tek sebebi senin şu an hamile olman. Yoksa oğlum senin gibi bir kızın yüzüne asla bakmaz.
Bu düğünü Pari torununa hamile olduğu için yapıldığını düşünüyorsun. Doğru mu?
Evet, hepsi bu yüzden.
Bu dosyada Rakeş ve başhemşire arasında hastaneyle ilgili raporlar ve işlemler var.
Parayı çocuk için bana Rakeş kendi getirdi. İstediğim her miktarı ödemeye hazır.
Bütün bunları yapacak cesareti nereden buldun?
Bu kadarı da fazla. Artık ne benimsin ne de başkasının.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.